Gidiyoruz, gidiyoruz. Günaydın. <laughs> Sürekli sizi böyle çekeceğim. Arkanızda böyle bir şey kollayacak devamlı.
Buradan.
Bak, bak, bak.
3 saattir çıkamıyorum aga yani.
Kusura bakma da erkek erkeğe giderken rahat rahat gidebilirsin. Sıkıntı yok.
Ha, erkek erkeğe gitmemize izin veriyorsun da gideceğiz değil mi?
Ben Faruk'la izin veriyorum. Ben Faruk'a şu zamana kadar laf yaptım mı?
Yap.
Bir kere yapmadım. Şimdi Gizem'e yardım etmeye gidiyorum. Bir günlük, iki günlük tatil için bakalım neler almış. Yardım istedi benden. Hadi. Evet, basabilirsin canım. Asansörde kalma. Yolculuğumuz ilk durak Görükle.
Çekiyor değil mi?
Ne?
Çekiyor değil mi?
Çekiyor, çekiyor. Tam olarak 20 dakikam var şu an.
Aynen dediğim gibi video süresi de olmuş demek.
Evet, video süresi dolmuş canım. Şu Görükle'den kopamadık.
Girmeyeceğim ki içine, hemen girişteki manavdan.
Kaza mı olmuş?
Yok.
Evet.
Videomuzda bir iki aksaklık oldu. Bir sürü video sildim şimdi kameradan.
O videoları aktarmış mıydın peki?
Cildim aktarmıştım. Cildim şu an çok kötü gözüküyor büyük ihtimal. Ama saçlarım yeni yeni yapıldı.
Makyaj yapacağım.
Makyaj yaparım belki, belki yapmam, bakacağız. Belki sadece fondöten sürerim.
Aynen.
Belki de hiç yap.
Yaptım.
Lan ben tatile gideyim. Otobandayız, çek. <laughs> TikTok. TikToker'lar.
Rezil.
<laughs> Sevgilim kendine emekli memur çantası almış.
Ya ne alakası var ya?
<laughs>
Uydurmayın. Bak cüzdanım, telefonum, evin anahtarı, çakmağım, sigaram hepsi elimde taşıyorum böyle mal gibi. Böyle daha iyi oluyor.
Tamam, neyse, biz açıklama yapmak zorunda değilsin. Aldım mı aldım bu çantayı.
Hadi.
<laughs> Yerim seni aşkım.
Hızlı.
Makyaj yaptık. Şimdi İznik'e çok yaklaştık. Güzel bir vlog olacak inanıyorum. Ama Gizem yanına tarak almadığı için bana güvenerekten büyük ihtimal taradı. <laughs> O kadar çok saça krepe tarayla.
Sen niye almadın?
Ne bileyim, benim saçım az ya. <laughs>
Ben unuttum.
Canım sıkılmaya başladı.
Neden?
Abi uzun yol ya.
Ne yapmış? Makyaj challenge.
Gel.
Arabada makyaj challenge. Oha.
Arabada makyaj yapıyoruz, çek.
Bir gün işte şeyimiz olsun, böyle vaktimiz olsun gidelim Nazilli'ye.
Gerçekten TikToker olma <laughs> potansiyelim var bak benim.
Ben sana göstereyim. Yani ne diyeceksin biliyor musun kanka?
Ablamın yanına da uğrarız bir öğlen yemeği.
Orada mesela ben sana domates falan filan yedireyim.
Çok güzel bir yere gidiyoruz.
Allah.
Diyeceksin ki ben domates yememişim hayatım boyunca.
Çekebilirim az sonra işte indikten sonra
Hadi ya.
Evet, kokusundan yiyemiyorsun ki.
yavaş yavaş.
O kadar şey kokuyor ki.
O kadar güzel yerler
Domates kokuyor yani.
Güzel kokuyor.
ki böyle köy yerlerine bayılıyorum.
Domates kokuyor. Domates
Gerçekten
Çok
kokusu nasıl kanka?
domates kokuyor.
güzeller.
İşte bilinmiyor kanka burada.
Böyle doğal yeme, doğal yaşama.
Orada böyle domates tarlasına giriyorsun.
Bağ evi ya da dağ evine gidiyoruz.
Yaklaştığın an böyle o buram buram böyle
Bilmiyorum ne ev olduğunu da.
Hadi ya, yeşillik kokuyor değil mi?
şey kokusu, aynen fidan kokuyor böyle.
Çok güzel. Aşırı güzel.
Biz yetiştiriyoruz ama bizim orada hala İsrail ya işte, İsrail tohumu.
Hamağı var dışarıda işte. Etrafta ev yok.
Bizimkiler öyle değil kanka. Bizimkiler ne yapıyor biliyor musun? Bak sistem şu.
Çok güzel. Çok çok çok.
Babaannem çok yapıyor daha önce.
Ben güzel olmuş muyum acaba? Odaklıyor mu şu an beni? Bilmiyorum ama güzel olduğumu düşünüyorum.
Atıyorum 20 yıl önce
Kendimi çok beyaz yapmışım. Şimdi videoda fark ettim.
tohum hep aynı tohum.
Kusura bakmayın bu görüntüden dolayı.
Babaannemin tohumu yani.
Ve saçımla devamlı oynuyorum böyle.
Ya baktım dümdüz mü gidiyoruz buradan sonra?
Çünkü saçlarım yeni ya.
Yeni ektirdim.
Devamlı oynayasım geliyor. Böyle pamuk şeker gibi. Pamuk.
Oldu be ya, sen de her şeyi haber mi vereceğim ben?
Her hafta olduğu gibi bir yere gidiyoruz. Tabii ki. Böyle değişik değişik köy yollarından böyle çukurlu çukurlu, cıbırlı
Oy. En sevdiğim şey buradan geçmek.
Araba vurmasın da.
bıbırlı.
Hiçbir şey olmaz.
Bok ki galiba bu.
Hiçbir şey olmaz.
Tezek kokuyor.
Hadi be, hiçbir şey kokmuyor aşkım.
Ya da birisi sıçtı gerçekten.
Buradan sağa mı?
Yok hayır, şöyle şurası çok çukurlu da.
Canı sağ olsun.
Şöyle yolu göstereyim ben size.
Vur gitsin.
Hala saçınla
Zeytin.
50 yıllık ağaçlar görmen lazım.
uğraşıyordu. Arabaya bindiğimizden beri saçıyla uğraşıyordu, makyaj.
Çam ağacı gibi.
Söyleye bak.
Aynen.
Bak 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 ne yaptı saçlarına.
Bir şey olmaz.
Bak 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 ne yaptı, ne yapayım? Bak bu tarağa bak.
Güzelim.
Şey, boya kaplarından çıkan taraklar bir de.
Onlar ağaç değil yani. Bak ben gördüm onları, cidden çok büyük.
Bak yine bir gün vaktimiz olsun gidelim.
Bir de gidip almamış.
Krepe tarağı mı alacağım bir de?
Bizim oradaki zeytin ağaçları.
Tamam ben sana vereceğim güzel bir şey.
Kanka bunlar bak bunlar şey bana göre bizim zeytin ağaçlarından
Krepe yapmıyorum ki.
Tarıyor o zaman kızların genel sorunu bak şimdi.
şey görünmez, gövdesi görünmez.
Evinizde krepe tarağı varsa eminim yapan vardır.
O kadar çok yaprak var ki gövdesini göremezsin.
Kanka bizde mesela ilk ektiklerinde babamların 600 tane vardı.
Devamlı. Mesela ben saçımla çok oynuyorum. Saçımla oynadığım için de bir şey bulmaya çalışıyorum.
Şu an 450 tane var.
Evde bir sürü krepe tarağı olduğu için, Tunç kuaför olduğu için
Hani kuruyor ya. 250 tanesi kurudu.
Yanıyor.
devamlı aa ne yaptı?
Yanıyor.
Aa kanka şurayı
Şu an 450 tane var
Ya
düzelt.
ama 15 yaşında
ne oldu, ne oldu?
Çek.
falan yani. 10, 12,
Yani
Şöyleyiz kızlar olarak bence.
13 o yaşlarda bir şey.
Eğer böyle devamlı krepe tarağıyla ya da tarakla saçlarını tarayanlar varsa aşağı yazsın.
Büyük değil yani. Küçük. En büyükleri bunlar kadar bir şey. Mesela bunlar da o kadar büyük değil soldakiler. Aynı
ya
Çünkü <laughs> niye bilmiyorum.
sağdakiler yine biraz büyük de.
bana göre Marmara'nın zeytinleri çok şey küçük.
Ama aşağı yazın siz yine. Yorumlar ne kadar fazla olursa
Ha, güzel tadı olanlar var mesela.
Aynen. Gemlik,
kanalın büyümesi
Kimyer'deki aynen.
Gemlik, İznik.
veya işte ne kadar beğenirseniz o kadar çok öne çıkması
Kimyer'in tadı çok güzel. Ama ağaç olarak bana göre çok verimsizler.
Yok ya, ağaç olarak verimsiz.
güzel benim için.
Bir de sana şöyle bir örnek vereyim.
Çünkü artık 500 aboneye ulaşmam gerekiyor arkadaşlar.
3 seneden beri zeytin alamıyoruz kanka.
Değil mi?
Yani
Verimsiz yani.
Biraz destek, biraz çaba.
mesela git Ege'ye ama Ege'de her yeri denizel kanka yani, anladın mı?
Hep ben mi uğraşacağım? <laughs> Video
O
Sizin orası
çekiyorum işte,
iyotu alıyor zaten.
tabii canım.
daha ne yapayım? Her hafta başka yere gidiyorum, vlog çekiyorum.
Mesela bizim orada deniz yok.
Şimdi bir önceki hafta, yani geçen haftaki videoyu paylaşmadım daha.
Hem Mudanya tarafında var. Dediğim sana zaten o Eşkel tarafı da denizel taraf var yani.
Onu da paylaşayım.
Aynen.
Mesela buraları da öyle.
Bu haftakini de paylaşayım.
Tadını zaten ne kadar çok denizel olursa zeytin öyle kanka.
Hep vlog olsun her hafta. <laughs> Onu da paylaşayım.
O neymiş lan?
Her hafta gezelim öyle bir günlük, iki günlük.
Eski. Bak saldıracak mı? Gizem içmez ki.
Evet.
Geldiğimiz yollar hep böyle, bence çıkamayacağız istediğimiz yere çünkü burası full dağlık.
Sen içecek mi kanka?
Yok kanka ben içiyor muyum Gizem?
O yüzden sordum işte.
Oh my god.
Hoş bulduk.
Olsun. <laughs>
Bayağı olmuş. Evimize başlayalım gezmek için. Çünkü çok güzel, aşırı bayıldım yani, çok güzel. Tam böyle hani şehir hayatından sıkılıp böyle kaçarlar ya, aynı evin sahibi zaten öyle, İstanbulluymuş. Şimdi herkes şehir hayatından bıktığı için bu tarz evler yapıyor ya da alıyor. Ama görüp görebileceğiniz en güzel, hani tavsiye edebileceğim en güzel şeylerden. Ne bağ evi. Yani ahşaptan. Her şeyini sorduk zaten. Her şeyi kendisi yaptırmış hanımefendi. Ama süper. Şimdi gezdireceğim yavaş yavaş. Göreceksiniz ne kadar güzel olduğunu. Şöyle dolaşalım. Bu arka tarafı. Şöyle tatlış tatlış. Şöyle evin köşelerinde renkli renkli çiçeklerimiz var. Ama çok güzeller ya. Ortama farklı bir hava katmış. Şöyle döndüğümüzde öyle büyük bir alan var. İşte dekorasyonlar hanımefendiye ait. Bağ evine yapılabilecek en güzel şeyleri yapmış. Burada kivimiz var. Benim minnak. Çok tatlı ya. Av köpeği ama hiç ava gitmemiş. Böyle minnoş minnoş heyecanlanıyor. <laughs> Gel gel. Burada hamağımız var. İki tane. Hamak, oturma yerleri. Burada mangal yapacağız. Az sonra mangal yapacağız. Mangal yaptıktan sonra işte burada oturacağız. Bu da güzel. Ondan sonra <clears throat> şöyle ağaçlar. Evimiz şöyle. Ama şuradaki cam olayına bayıldım. İçeriden de göstereceğim. O kadar güzel ki. O kadar güzel duruyor ki böyle içeriden dışarısını izlemek. Sonra böyle girelim eve. Şöyle mangal şeyleri. Buraya da tezgah, çeşme falan yapmışlar. Dışarıda da hani mangal yapıldığında kolayca işlerimizi halledebilmek için. Sonra burası salon. Şöyle. Yani böyle kalabalık gelecekseniz eğer. Ama Airbnb uygulamasında hani kaç kişi geleceğinizi gösteriyor. İşte kaç kişi ortalama nedir gösteriyor.
Hadi dönüyoruz. Hemen karşımızda bir mutfak. Minik bir mutfak. Şöyle. Döndükten sonra burada bir lavabo.
Onları içeri mi koyayım, bankın üstüne mi kanka?
Şöyle döndükten sonra burada bir mini, mini buzdolabımız var. Yukarı doğru gidiyoruz. Burada bir odamız var. Şöyle şeyden, paletten yapmışlar. Gayet şirin, minimal. Hani lüksten uzak. Oturma yerimiz var. Burada isterseniz şarap için, isterseniz böyle keyif yapın. Yemeğinizi yiyin, hiç fark etmez. Tatlı bir köşe olmuş.
Kanka dur kalsın o şimdi ya.
Sonra burada da bir odamız var. Dönüyoruz böyle. Dışarıdan o kadar güzel gözüküyor ki ev. Evin içi de çok şirin. Ben bayıldım şahsen.
Hello.
<laughs> Yine Gizem.
Yine ben, hep ben.
Hep yanımda sarışın civciv mi? Miyav.
İki miau.
<laughs>
<laughs>
Hav hav. Ha, şimdi şeyi göstereyim. Şurayı göstereyim nasıl gözüktüğünü. Bu büyük cam ayrıntılarına aşığım. Resmen böyle evim, ya ev yaptırsam böyle loft tarzı ya da böyle büyük camlı bir şey istiyorum. Burada da bir hava alsın diye açık bir camımız var. Her yeri görüyor böyle küçük küçük dekorasyonlar. Manzaramın güzelliği tombul kuş, arabaya koş. 2 saattir dikkat çekmek için böyle şeyler yapıyor. Damn! Bye bye. Yalıyor sadece. Gel.
Sen oğlum musun? Ha?
Baksana altta.
Göremiyorum.
Dişi.
Dişi.
Sen bu yüzden çok heyecanlısın. Hiç hava gitmemiş av köpeği. Poz ver bakalım.
Hadi gel. Gel. Gel gidelim. Bu ne popo? Bu ne popo?
Azgınlıkta mı acaba?
Popo. Hayır, azgınlıktan yapmıyor bunu. Dönmeye çalışıyor bak. Kendini değişik değişik triplere sokuyor. Değişik değişik triplere sokuyor kendini bu. Çok değişik değişik triplere sokuyor.
Böyle bir köpek gördünüz mü? Cipslerimi aldım. Az sonra mangal yapacağız şimdi. <laughs> Tiplere bak. Ayaklarım öyle bir kaşınıyor ki. Aşırı kaşınıyor. Aha Tunç burada mı?
<laughs> Kapat kendini. Tombul kuş.
Tombul kuş, arabaya koş. Çıp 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 çıp.
Ayaklarımın altı tokuşturamadım.
Oha!
<laughs> Kralım.
Ben yalnız benimki duruyordu, siz getirdiniz.
Şerefe kocacığım. Tövbe etmiş bir insan olarak.
Bana niye kola getirmedin? Köpek misin sen?
Bak orada var benim.
<laughs> Yala.
İçine 50 kere böcek girmiştir.
<laughs> Yala diyor Gizem ya.
Hayvan.
<laughs> Oh lıkır lıkır lıkır. Şimdi mangalımızı yavaştan yapıyoruz. Biz bir iki günlük yine tatile geldik. Çünkü biz genelde hani bir yere sabit tatile gitmek yerine işte atıyorum bütün sene her hafta daha uygun yollu, bir de yani daha uygun yollu ve her yeri görebileceğimiz. Mesela ben 3 günde bir yerden sıkılıyorum. 3 günde Alaçatı'ya gittiğimizde sıkılıyorum. 3 gün Bodrum'a gittiğimizde sıkılıyorum ama böyle kamp attığımızda bir gün, 2 gün o daha keyifli oluyor bence. Hello.
Böyle 2'de 5'e veriyorum ki her tarafı eşit olsun.
Bakın. İçimizde sığır var. Buf.
Ben miyim?
Evet. Mangal başında 2 kişimiz var. Gizem Dağ ayakçıları.
Bir kere içeri gittim. İlk defa bu kadar çok hareket ettim.
Boş ver.
22 yaşındayım.
<laughs> Biva içiyorum. Şarap da içiyorum.
Şimdi Aleyna gitti kapı almaya. Erik toplayacağız.
<laughs> Hello.
Sarı erik bulduk. En sevdiğim meyve erik.
İçerideyken bıçak alır mısınız?
Boyum bir on. Hayır. Gidin alın lan artık.
Biraz böyle tut da sonra diyeceksin atmayalım.
Aleyna.
Gidin alın lan artık. Yeter lan, kadına şiddet hayır.
Bıçak mı?
Ne?
<laughs> Evet. Salata yapıyorum, çek.
<laughs> Salata yapacağız şimdi. Çünkü mangalımız az sonra hazır olacak büyük ihtimal.
Evet, şimdi sana soru sorayım mı salata yapıyorken?
Evet. Hazır.
Evet.
Rahatken kimse yokken.
Bu evi nereden bulduk?
Airbnb diye bir uygulamadan. Android ve şeylere iniyor büyük ihtimal. iOS işlemci.
Peki Airbnb ne?
Airbnb az önce videoda az çok anlattım. Şimdi ayrıntılı anlatayım. Sadece Türkiye'de geçerli değil. İşte gideceğiniz ülkede ya da şehirler arası seyahat, tatil odur budur. Uygulamadan bulabilirsiniz. Yani budur. Kalacağınız yeri, pansiyonu ya da
Herhangi bir şey. <laughs> Bulabilirsin.
Herhangi bir şeyi kapsıyordu.
Bu uygulama güvenli mi sence?
Bu uygulama bence güvenli, hatta en güvenlilerden bir tanesi. Çünkü bütün dünyada geçerli bu. Yani sadece işte az önce şikayet ettiğim konu, evet çok güzel. Ben de yeni keşfettim uygulamayı. Ama sıkıntı şu, koronadan dolayı fiyatlar biraz, ev fiyatları değil de hizmet bedelleri çok artmış, aşırı artmış. Yani hizmet bedeli kişi başı neredeyse hani başka bir evde kalabilecek kadar.
Kaldığımız evin fiyatı şu an ne kadar?
Kaldığımız evin fiyatı 400 olması lazım. Ama hizmet bedelleriyle birlikte 408 lira tuttu. Hizmet bedeli, temizlik bedeli, her şeyi birlikte 408 lira tuttu. Nakit ödeyemiyorsunuz Airbnb'de çünkü hizmet bedelini ve temizlik ücretini hemen istiyorlar.
Hı hı.
Öyle. Normalde herhalde 350 falan bu ev. Aynen.
Hmm.
350'ye tekabül ediyor. Yani eve göre çok uygun bence.
Çok çok uygun.
Bir de toplu gelince çok daha uyguna geliyor. İşte kişi başı 90-100 liraya falan filan geliyor.
Evet işte eğlenceli mi ya da ben çok beğendim.
Sen beğendin peki? İki kere Airbnb uygulamasıyla bir yere gittik. İkisi de güzel miydi sence?
Uygulamayla alakası yok.
Evi beğendin mi?
Evi beğendim. Evin dizaynı, konumu, işte denize yakınlığı ya da burada işte diğer evlere uzaklığı olsun çok güzel bence.
Düzeni. Aynen.
Çok rahat.
Bu ev de güzel bence.
Ve ses de yapabiliyorsunuz. Hani biz yapmamaya çalıştık tabii, altımızda insanlar vardı ama karışmıyorlar.
Hani, aynen.
İstediğinizi yapabiliyorsunuz.
Şu anda da öyle mesela. Şu an kimse yok tabii. Eski, yani bir önceki kaldığımız ev altlı üstü yani altta hanımefendi yaşıyor. Üstte de işte ve terasını hazırlamışlar.
Biz. Gerçekten mi?
Airbnb'de gördüm. Çok güzel olmuş o da.
Gideriz oraya sonra.
Aynen. Bu evde işte sahibiyle tanıştık. Bize evi anlattı. Birinci katı, ikinci katı, nerede işte salon, nerede banyo, nerede şey olduğunu ayrıntılarıyla anlattı.
Ve sahipleri çok tatlı.
Evet, sahipleri çok tatlı. Çok sevdim. Ondan sonracığıma başka. Bak yağmur dedim, yağmur başlayacak şimdi.
Şomazlı.
Şomazlık. Sen nasıl tatilleri seviyorsun daha çok? Ay bizi düşünme. Hani kendi açından düşün. Bizle gittiğini ya da düşünme. Hani tek kişi bakımından senin fikrin nedir?
Ben genel anlamda otel ortamını daha çok seviyorum.
Özel ya böyle gittiğiniz, ailecek gittiğiniz otelleri daha çok seviyorsun.
Daha çok seviyorum. O da sadece işte temizliğini gelip yapıyorlar. İşte sen aynen rahatsın diye.
Ha, rahat. Sesine masine karışmıyorlar böyle. Odada istediğini yapabiliyor.
İşte havuzuydu, oydu, buydu. O yüzden ama bunlara da hiç uzak değilim yani. Bunları da seviyorum.
Seviyorsun. Ya zaten garipsesen gelmezsin.
Gelemem, yapamam zaten.
Aynen, yapamazsın. Şey neydi o? Ya bana şey garip geliyor, bilmiyorum. Ben küçüklüğümden beri tenisten dolayı zaten gittiğin otellerin çoğuna gittim zaten. 7 yıldızlısından tut 10 yaşına gidiyordum.
Evet.
Ama Şimdi oranın rahatlığı var, evet.
Evet.
Bunu kesinlikle inkar edemem. Ama
Bir süre sonra sıkıcı değil mi?
şeyi sevmiyorum kanka ben. İlla ki dışarı çıkabiliyorsun özel otellerde işte. Büyük olduğu için genelde otelin içinde geziyorsun ama ya bir yere tıkılı kalmak sıkıntı, sıkıcı.
Evet, o sıkıcı.
Hani atıyorum arkadaşın olmaz. Yani ailecek gitmişsindir, arkadaşın olmaz. Canın sıkılır bir süre sonra.
Sıkılıyor. Aileyle
Hani bir de bir haftalık gidiyor genelde.
gittiğinde sıkılıyor. Gerçekten sıkıcı oluyor hani bir süre sonra.
Aynen.
Ama arkadaşın olunca işte club'lara çıkıyorsun.
Evet, keyifli oluyor.
Zaten otele girmiyorsun falan filan. O hani keyifli oluyor. Oraya da arkadaşla gitmek gerekiyor.
Aynen. Bence de. Kesin.
Ki benim otel dediğim öyle çok lüks olmasına gerek yok. Benim
Butik otel bile olsa ama otelin rahatlığını seviyorsun.
evet rahatlığını seviyorum sadece. İşte temizlenmesini falan filan.
Şimdi böyle yerlere geldiğimizde yani tabii ki ev sahipleri böyle bir şey istemiyor bizden. Hani evi temizleyeceksiniz, evi şey yapacaksınız tarzı. Ama biz tabii ki sonuçta başkasının evi. Kendi evimizde nasıl başkasının böyle dağıtılmasını, pisletmesini istemeyiz. Biz de ona göre özenle yapmaya çalışıyoruz. İşte ben biraz takıntılı olduğum için yarım saatte bir saatte bir temizleme değil de en azından çöpleri topluyorum. Onu bunu yapıyorum. Hani yağmur yağar, o olur, bu olur, dağılır, rüzgar çıkar. Onları düşünerekten yapıyorum zaten.
Ben yapmıyorum.
<laughs> O yapmıyor ama çok da önemli değil zaten. O da yapılacak şeyleri yapıyor.
Evet.
Tunçların ayakçılığını yapıyor.
<laughs> Evet. Bir de şunu söylemek istiyorum. Ben Tunç'la da Ale'yle de
Limon var değil mi sizin yanınızda?
bir bölmeyin ya.
<laughs> 2 dakika para kazanacağız ya.
Allah Allah. <laughs>
<laughs>
Ben
Oje kaçırdım. Tırnağıma bak, gıcık oluyorum ha. Pis gibi duruyor.
aldır bıçakla.
<laughs>
<laughs>
Şey nerede? Köpek nerede?
Orada.
Yatıyordu.
Ya.
Gençler fırtına çıktığı için çekemedim. Şu an rakı bardağıyla şarap masası kurduk. Aslında rakı masası da olabilirdi. Ben sana meze var. Gizem, Faruk'cum. Kim var burada? Tabii ki de kocacığım. Yayıldı öküz gibi. Alkole tövbe ettiği için bizimle içmiyordu.
Şarkıyla.
Neyse ki daha caydıracağım.
Neyse o şey bize şarkı açmayla yükümlü. Ortamdaki şarkıcı çocuk sensin. Gitar çalsana.
Bir de gitar falan olsaydı.
Arda. Günaydın. Dün akşam fırtına çıktı. Çıktıktan sonra şeyi çekemedim. Eve girdik, karanlıktı yani, elektrik falan kesilmedi de loş bir ışık vardı. Zaten çok da müsait değildi ortam. <laughs> Yani alkol alıyorlardı. Ondan sonra Alkol aldıkları için ben de çekmek istemedim. Neyse. Şimdi evden çıkışımız başladı. Hazırlandık. Erkekler bizi bekliyor dışarıda. Gizem. Tamam. Bekle. Anahtarı nereye koyacağız?
<coughs> Üstüne bırakıyoruz.
Tamam. Şimdi çıkıyoruz artık.
Şunu atsana ben içeri.
Şunu atsana şimdi.
Aşkım. Güle güle.
Şimdik. Durun bakalım. Bir şunu tutsana.
Sen niye çıkardın?
Kivi'ye veda edin arkadaşlar. Yağmur başladı artık. Araba. Şşt. Kuyruğa bak kuyruğa. Nasıl da sevimli.
Ya görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.
Nereye geldik? Bilin bakalım.
Her zamanki mekanımız. Hadi bakalım gençler, aşkım çek.
Kahvaltımız. Fiu, muhlama.
Ama bu yapışmamış. Olmayacak, bu yapışmamış.
Yapışmamış mı? Olsun. Olduğu kadar.
Ya.
Size çok değişik bir şey gösterecektim ki. Heh. Bakın hep videolarımda hep böyle şeyler denk geliyor. Tut tut tut.
What
Have we done under the sun?